Sizin gibi dikkat çekici bakımlı bayanlara daha çok kolay yol veriyormuş sürücülerimiz.
Biraz ama her zaman değil. Sürücüsüne göre.
Ben de diyorum bazen peruk mu takayım diye.
Sürücüler öncelik yayanın diyor ancak kadın yayalara daha fazla özen gösteriyor.
Tabii tabii güzelliklerinden etkilenip yol veriyorlar.
Doğru, evet, erkeklere genelde vermiyorlar.
Caydırıcı cezalarla birlikte trafik kuralına uyma oranı artsa da yaya geçidinde daha çok yol kat etmemiz gerekiyor.
Kadınlara biraz daha fazla yol veriyormuş sürücülerimiz.
Evet, doğru.
Son dönem yayalarımız genelde yaya geçidinde yayalara yol verirken daha dikkatli oluyorlar. Fakat genelde erkeklere değil kadınlara yol veriliyor ve dikkat çekici biraz da bakımlı olurlarsa daha kolay yol veriyor sürücülerimiz maalesef. Güzel kadınlara daha çok daha kolay yol veriyorlar.
Evet, orada haklısın.
Biraz bakımlı mı olmak lazım?
Yani o da biz olmayınca.
Benim için bakımlı bakımsız fark etmiyor. İnsandır sonuçta yani.
Aynen.
O da insan, o da insan. Benim için insanlar eşit abi.
Türkiye'de yapılan bir istatistiğe göre yaya geçidinde erkeğe yüzde dört yol veriliyor. Kadına ise yüzde sekiz. Kadın biraz daha dikkat çekici ve bakımlıysa yüzde on dört oranında yol veriliyor. İşte bu hanımefendilere de şu an itibariyle yol verildi. Biz de onların sayesinde böyle geçiyoruz.
Yanımda bir erkek olsa o kadar kolay olmaz.
Tek olunca daha mı kolay olur?
Yani biraz ama her zaman değil.
Erkeklere daha az yol veriyorlar, dikkat ediyoruz.
Yani siz fark ettiyseniz onu bilemeyeceğim de yani ben sıkıntı yaşamıyorum.
Şimdi de bir beyefendiyle Zincirlikuyu'daki yaya geçidine geldik ve bakalım işte otobüs yol vermedi, motosiklet, bu arabalar, öbürü yine beyaz araba ve en sonunda beşinci ya da altıncı siyah araba yol verdi. Ancak yaya geçidini işte altıncı arabada geçebildik.
Çok fazla yol vermiyor şoförler. Hani yaya geçidinin ne olduğunu çoğu şoför bilmiyor.
Adam buraya yaya geçidi yapmış. Adam adımını atıyor, yolun ortasında hala gaz basıyorlar.
Evet, dakikalardır bekliyorduk ve Recai abiyle işte yine bir taksi şoförü. Evet, yine geçemedi. Recai abiyle aslında biz daha baştan beri bekliyorduk. Fakat sürücülerimiz duyarlı olmadığı için Recai abi de engelli. Fakat ona rağmen yol vermediler. Hatta taksiyle burun buruna geldi. Az kalsın canından bile oluyordu.
Otobüs bile yani durmadı. Böyle bir şey yok yani.
Niye vermiyorlar yol?
Ne bileyim ben, onları durdurup sorun.
Zorlanıyor musunuz sürekli burada?
Evet, zorlanıyoruz.
Dikkat çekici hanımefendilere daha kolay yol veriyormuş sürücülerimiz.
Bu da Türkiye'nin büyük bir sorunu.
Var mı böyle bir şey?
Bence var.